Prematüre bebeğimi böyle minik bir şırıngayla besliyorum. Veterinerden aldığım yapay bir süt. Toz mama suyla hmm, karıştırıp prematüremize veriyoruz. Bugün üçüncü gün, dördüncü gün belki doğumdan sonra kendileri memeye koyunca öyle biraz durabiliyorlar. Memeye de koyuyoruz onları annesinin memesine ama çok nadir. Zaten kendilerini tutamıyorlar. Memeyi ememiyorlar. Düşüyorlar. Çok küçükler. Çok minikler. Normalde günde otuz kırk gram almaları gerekiyor yani kilo olarak diyorum. Bir saniye biraz daha çekeyim onu. Günde otuz kırk gram kilo olarak almaları gerekiyor. Artmaları gerekiyor kilolarının. Normal yavruların tabii bu. Bunlar normal değil. Prematüre minik minikler. Üç bir tane. Normal şırıngayla ilk gün yaptık. Normal şırınga fazla birden boşaldığı için becerip düzgün veremedik. Sonra bu küçük minik şırıngaları keşfettik. Bunları damla damla bırakıyor. Çok küçük. Ve yavrunun ağzında böyle meme gibi kalıyor. Fazla taşmıyor. Hiç taşmıyor aslında. Şimdi biraz hızlı boşalttım. Belki biraz taşırdım. Biraz daha çekeceğim. Evet, bu doydu sanki. Bu kadar küçük, bu kadar minik bebeğimiz göbek bağı üzerinde. Kalamayacak mı daha yemeye çalışıyor sanki. Evet, daha da yiyecek sanki. İlk gün normal sütü sulandırıp vermiştim. İlk gece, e, hafta sonu saat gece bir civarıydı. Doğduklarında o saatte böyle bir şey bulamayacağım için veterinere danıştım. İnek sütünü sulandırıp seyreltip verebileceğimi söylemişti. Sabaha kadar yaşamaları için. Annecik de geldi bu arada. Annecikleri çok anne ama yavrular tutunup süt alamıyorlar ondan. Do- doydu sanki bu.